Merhaba arkadaşlar, Pavel'in kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için Rose Roleplay'deyiz. Rose Roleplay'in sunucu sahipleri ve yönetim ekibi yanımda. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin aynı şekilde.
Hoş bulduk.
Ben de hoş buldum diyorum. Sunucunun ufaktan konseptini sizler için alalım.
Tabii. Rose Roleplay sunucumuz Amerikan konsept, global ve medium bir sunucudur. Sunucuda milyonlar dönmemektedir. Ayrıyetten illegal ve legal mesleklerimiz bulunmaktadır. L S P D, S A S T alımlarımız açıktır.
Ee, tamamdır. Bir de e, yetkili alımlar açık mı?
Tabii onlar da açık. Discord kanalımız üzerinden duyurularını geçiyoruz.
Duydunuz arkadaşlar. Biz şimdi sisteme geçiş yapalım. Şimdi arkadaşlar sizlere hemen buradan uzamadan bir F panellerimizi gösterelim dedik. F birde böyle güzel bir arayüzümüz var bu arada. Ee, burada işte yetkililer falan göre, görebiliyorsunuz. Buradan işte mal varlığınızı görebiliyorsunuz. Buradan işte şeyleri ayarlayabiliyorsunuz. İşte araç efektidir, odur budur, bunları ayarlayabiliyorsunuz. Geri F bire basalım. F ikide güzel bir rapor paneli var. Farklı bir rapor paneli var. Ee, market buradan görebiliyorsunuz. Slash market yazmanıza gerek olmadan. Rapor paneliniz de aynı yerde. Ana sayfada da şey Discord'u kopyalayabiliyorsunuz büyük ihtimal. Şimdi hemen F üç hangi, herhangi bir birlikte bulunmadığı için göremiyorum. Buradan yine keza buradan da grafikleri ayarlayabiliyorsunuz. Benim E N B'm olduğu için oynarsam bozulur. Siz gelip deneyebilirsiniz. Ee, F beşte bak bu güzelmiş. Bu rollere şeyi katıyor. Mesela bunu yaptık. Geri backspace'e bastığımda düzeliyor. F altıda güzel bir crosshair panel var. Kapattık. F yedide modlarınızı yönetebiliyorsunuz arkadaşlar. Sunucuda işte modlu araçlar, skinler falan var. Bunları kapatabilirsiniz F P S'iniz için. F sekiz zaten oyunun. F dokuzda bütün ekran kapanıyor. Video çekimleri veya siz isterseniz ya kullanabilirsiniz. F onda güzel bir kullanıcı arayüzü. F on birimize bastığımızda da burada hemen sizlere göstereyim. Bliplerden filan zaten her şeyi görebiliyorsunuz. Biz şimdi bliplerden değil de sizlere canlı canlı sistem göstermeye başlayalım. Ee, şimdi arkadaşlar pizza mesleğine geldik herhalde. Ee, şimdi sunucu sahibi bize bunun olayını neyi anlatacak.
Ee, tabii arkadaşlar burada bir adet N P C'miz bulunmakta. Bunu sağ klik konuşma basarak iletişime geçebilirsiniz.
Tamam, aldım ben şeyi, e, işi.
Tamamdır. Sol ta-, sağ tarafta bir adet beyaz marker bulunuyor.
Evet, direkt motor verdi içine girince.
Aynen öyle. Haritada, ee, bir adet kırmızı blip var.
Aynen.
İşaretlenmiş durumda.
Tabii gördüm.
Ona giderek müşteriye ulaşabilirsiniz.
Şimdi arkadaşlar biz müşteriye gidelim. Müşteri de geri başlayalım, devam edelim. İndik motordan arkadaşlar. E, M'ye tıklayıp motora sol tıklıyoruz. Bakın elimize pizza geldi. Geliyoruz buradan adama hemen böyle sağ tık yaptığımızda gördüğünüz gibi N P C de gitti. Paramızı da aldık. Bu arada parayı da gayet, e, iyi verdi, e, şey ekonomi olarak. Şimdi geri bindik hemen. Diğer noktaya atıyor mu? Geri pizzaya mı gitmemiz lazım?
Diğer noktalar, e, map'te işaretlenmiş durumda zaten otomatik olarak atması lazım.
Heh, gördüm. Şimdi arkadaşlar uzak olduğu için bir de biz sistemlere devam etmek için gitmeyeceğim ama bakın diğer ki hemen Binco'nun önünde çıkmış. Siz bunu böyle yaparak parası da güzel, e, paranızı kasabilirsiniz. Biz şimdi bir sonraki sisteme geçiş yapalım.
Şimdi, e, arkadaşlar illegalleri de düşünüyor. Onlar için özel bir meslek yapmışlar. Özel bir sistem aslında. Meslekten de öte bir, e, şey bu. Hemen şimdi arkadaş bize olayını anlatsın. Biz de işlemi yapalım.
Tabii kısaca anlatayım. Baronun belirlediği tüccarlardan ham maddelerle beraber onları alıyoruz. Buradaki dağımıza gelip madde üretmeye başlıyoruz. İstersen sen de bir üretmeye başla.
Tabii ki de komutu nedir? Arkadaşlar da görsün. Tamamdır.
Ee,
Bakın arkadaşlar, bu komutu kullanıyorsunuz. Burada masamızı oluşturduk. Şimdi, e, geldik masaya. Bunu nasıl çalıştırıyoruz arkadaşlar?
sağ klik basıyorsun hocam üstüne.
Hemen sağ klik yaptık. Üret diyor. Hemen üretelim.
Animasyondan sonra üstüne item gelecek.
Tabii. Kaç saniye var burada?
Bunu
on beş.
on beş saniye. Arkadaşlar on beş saniyede üretiyorsunuz.
on ila on beş.
Ya dediği gibi arkadaşım on ila on beş. Ee, kısa bir süre. Şimdi bunun işlemesi var mı? Yoksa direkt satma mı?
E bunu normalde ona kadar topluyorsun. on tane üzerine topladıktan sonra mesleği bitirebilirsin. Yani masayı kaldırabilirsin ama biz işlevin hızlı gitmesi, ilerlemesi için ben seni direkt satma yerine götüreceğim. Topladın mı?
Evet, bir tane aldım üstüme. Fiyatı göstermek için.
Tabii. Ben seni hemen götüreyim satma yerine.
İster bir user'a ya da isterse bir N P C'ye satabilir.
Şimdi arkadaşlar öyle gizli bir alanda kurdunuz, topladınız. Buraya geldiniz. Gördüğünüz gibi zaten komutları var. Bu arada başka meslekler de var. Çünkü burada sat komutları var. Bunları da kullanabilirsiniz. Şimdi biz hemen gelelim. Bu komutumuzu kullanalım. Gördüğünüz gibi bir tanesinde dört bin dolar aldık.
Bunu komut.
Güzel para. Şimdi biz bir sonraki map veya sisteme geçiş yapalım. Şimdi arkadaşlar buraya geldik. E, sahile, Florya'nın oraya. Arkamızda üç tane cillop gibi arabamız var. Hemen şöyle bir sizlere arabaları gezdirirken Avesta da bize bunların ne olduğunu anlatsın.
Şimdi bu üç aracımız çekiliş aracımız. Ee, yarın saat yani e, bu arkadaşlar videoyu izlerken cumartesi günü olacak muhtemelen.
Hı hı. Evet.
E, cumartesi günü saat e, dokuz civarında çekilişimiz olacak. E, V I P'lerden birer tane dağıtacağız ve üç adet araç çekilişimiz ve bir adet de Donate Map çekilişimiz bulunmakta. Araçlarımız Mercedes, Mercedes var, Dodge var, bir de Range Rover var.
Hı hı. Donate araçlar değil mi bunlar?
E, hayırlı olsun diyorum şimdiden.
Donate araç.
Evet, donate araç bunlar.
Tamam.
Evet, Donate araç.
Gördüğünüz arkadaşlar üç tane donate araç, V I P'ler, donate mekanlar çekilişle sizi bekliyor. Ben bu videoyu yayınladığımda saat altı olacak. Yani on sekiz çift sıfır. Siz yirmi bir çift sıfırdaki bu çekilişe katılmak için üç saatiniz var. Koşun derim, hemen katılın derim. Şimdi biz bir sonraki sisteme geçiş yapalım. Ee, şimdi hemen F on birden de göstereyim size arkadaşlar bölgeyi. Gördüğünüz gibi şu bölgedeyiz. Hatta o tarafa doğru çekeyim. Bu bölgedeyiz. Maden mesleği için geldik buraya. Buradan içeri dalıyorsunuz hemen. Şimdi arkadaşlar girişte girdik. Bayağı bir yol kat ettik. Buraya geldik. Merdivenlerden aşağı iniyoruz. Hemen in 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 in. Ben buradan atlayacağım. Hile yaptık arkadaşlar. Siz yapmayın. Şimdi burada, e, baştan başlamamız gerekiyor diye hatırlıyorum. Öyle mi?
Yok, istediğin yerden başlayabilir.
Yok, fark etmiyor. İstediğinizden başlayabilirsiniz.
O zaman hemen şuraya gideyim, ben bir altından başlayayım. Ne diyoruz burada? Bakın, altın boşluk kas. Deyince direkt zaten animasyona başlıyor. E, kaç saniye sürüyor acaba bu meslek?
O da on ila on beş saniye sürüyor.
Tamamdır. E, şimdi gördüğünüz işlenmiş altın oldu. Bunu nerede satıyoruz?
Belediyede döviz kurumumuz var. Oraya gelerek işlettirebilirler, satabilirler.
Hemen belediyeye gidelim arkadaşlar sizin için. Hatta direkt içeri çekildik. Güzel oldu. Bir daha dışarı çekildik. <laughs> Hemen uçalım şuradan. Şimdi arkadaşlar belediyenin içine geldiniz. Burada komudunuz var. Direkt sat ne topladıysanız onun adını yazıyorsunuz. Hemen şöyle sat altın yapalım. Gördünüz, bir adet işlem, işlenmiş altını sattım ve on beş bin dolar aldım. Sadece bir adet altına. Evet, biraz uzakta ama parası da ona göre ayarlanmış. Güzel bir para. Şimdi biz bir sonraki sisteme geçiş yapalım. Şimdi arkadaşlar legalleri de düşürmüş arkadaşlar. Yani sadece illegaller, siviller değil. Şimdi polisler için güzel bir M D C paneli getirmişler. Slash M D C yapıyorsunuz. Akont ve şifreyi artık polis arkadaşlar, e, komiserlerden, müdürlerden öğrenebilir. Burada görüyorsunuz kişi sorgula, araç sorgula, aranma ekle, arananları görebiliyorsunuz, sicil sor-, sorgulayabiliyorsunuz. Sağdan da çarpıya basıp çıkabiliyorsunuz. Bu arada sizlere arayüzden bahsedeceğim. Arayüz çok hoş. E, bir araba çekebilir miyiz rica etsem? Bir de hız göstergesi arayüzümüze bakalım.
Tabii.
Solda işte canınız, e, yemek, su hepsi gözüküyor. Sağda nerede olduğunuz, saatiniz. Ondan sonra işte silah olursa silahınız filan. Sağda da sağ alta baktığınız zaman ses modumuz da var. Normal, bağırma, telsiz, bir de telefon modumuz var. Bunları da kullanabilirsiniz. Hemen şöyle arabaya da binelim. Bir sizlere gösterelim hız göstergesini filan. Gördüğünüz gibi bakın çok güzel bir olay. Bayağı güzel bir olay. Bir daha iniyorum araçtan. H U D'la ses moduna bakın. İkisi de araca ben binince ortada buluşuyor. Solda radarımız, sağda da hız göstergemiz çıkıyor. Bence çok güzel bir olay. Bir de arkadaşlar aracın içinde tabii ki de hız göstergemiz, radarımız çıkıyor. Bir de şöyle güzel bir panel getirmişler arkadaşlar. Soldan direkt C T R L'ye tıkladığınızda şöyle görüyorsunuz ki güzel paneller var. Hemen şöyle bakalım. Araç çalıştırabiliyoruz. Kemer takabiliyoruz. Ee, ondan sonra kilitleyebiliyoruz. Bunları yapabiliyoruz bu panelden. İsterseniz klavyeden de yapabilirsiniz. Yani normal J'den filan. İsterseniz burayı da kullanabilirsiniz. Farklı bir hava katmış. Güzel, biz şimdi yavaş yavaş kapanışa geçelim. Evet arkadaşlar, bugün sizler için Rose Roleplay'i tanıttık. Beyler ağzınıza sağlık.
Teşekkürler, aynen.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Bir de tabii ki de ellerinize sağlık. Güzel bir sunucu olmuş. Hem meslekleriyle, sistemleriyle, panelleriyle çok göze hoş gözüken bir sunucu olmuş. Arkadaşlar sunucu hakkında bütün bilgiler I P, Discord altta. Ee, bir de siz de tanıtım çektirmek istiyorsanız benim de Discord'um onların en altında. Ulaşabilirsiniz. Arkadaşların tekrardan emeğine sağlık diyorum. Allah'a emanet.